3 Haziran 1336 Perşembe 23. İçtima 1. Celse. Açılma saati Bade Zeval 3.55. Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretleri, Ankara Mebusu, Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu.
Bu hafta başlıyoruz.
Celseyi açıyorum. Efendim, celseyi bundan 2 saat evvel açmak icap ederken sui tefehüm neticesi heyet-i aliyenizi 2 saat kadar intizara bıraktığımı anladım. Bir tabi caiz değildir. Hiçbir vakit kimseye beni 2 saat beklesin demedim ve demem. Onun için daha evvel açılabilirdi. Haşim Bey, Çorum Mebusu. Estağfirullah, bir beis yoktur. Zaptı Sabık Hulasası Katip Kütahya Mebusu Haydar Bey tarafından okundu. Zaptı Sabık Hulasası 1. Celse. Reis-i Sani Celalettin Arif Beyefendi'nin taht riyasetlerine 1. Celse Bade Zeval saat 2.30'da küşat edildi. Zaptı Sabık Hulasası kıraat ve aynen kabul ve bir bu kere tahlisi nefsine muvaffak olarak İstanbul'dan gelen 6 mebus heyet icrayı namına makam riyasetten meclise takdim olundu. Sivas mebuslarının tetkiki mezabıt encümeninden mevrut mazbatayı intihabiyeler okunarak mebuslukları kabul edildi. Şırnak'ta bulunan Cizre Kaymakamı'nın telgrafı okunarak makam riyaseti cevap yazılması takarrür etti. Seyyar Jandarma Teşkilatı hakkında Müdafaa-i Milliye Vekaletine tanzim edilen Layiha-i Kanuniye Müdafaa-i Milli Encümeni havale olduktan sonra Mahkeme-i Temyiz Teşkilatı hakkında Adliye Vekaletinin Layiha-i Kanuniyesi buna dair Adliye Encümeni mazbatası kıraat edilerek müzakeresine başlanıldı. Reis Sani Celalettin Arif Beyefendi Adliye Vekili sıfatıyla Layiha-i Kanuniye'yi bizzat müdafaa edebilmek için makam-ı riyaseti 1. Reis Vekili Çelebi Efendi Hazretlerine tevi ve Layiha Kanuniye hakkında izahat ve ita etti. Kanun Heyet Umumiyesi'nin nazarı itibar alınması kabul edildikten sonra birinci madde müzakeresine geçerek müzakerenin kifayetine dair Tokat Mebusu Hamdi ve Elazığ Mebusu Hüseyin Beylerin takrirleri kabul ve Kırşehir Mebusu Müftü Efendi'nin tadil takriri ve Adliye Encümeni teklifi reddedilerek birinci madde hakkında heyet icraî teklifi aynen kabul ve 5 dakika istirahat edilmek üzere celse tatil olundu. İkinci celse. Reis Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin taht riyasetinde ikinci celse ba'de zeval saat 4.30'da içtima ederek Zonguldak'a İstanbul'dan gelen bir cümle memuri ve polislerin Kuvayi Milli Emre girdiklerine ve evvelce tayin kılınan mutasarrıf vekili Cevdet Bey'in yeniden işe mübaşeret ettiğine vesaire dair Kastamonu vilayetinden mevcut telgrafın kıraatini mütakip mahkeme-i temyiz teşkili hakkında layiha kanunun müzakeresine devam edilerek heyet-i icraînin teklif ettiği ikinci madde tadilen ve üçüncü madde aynen kabul olundu. Dördüncü madde olarak Adliye Encümeni'nin teklif edilen ettiği şekil tadilen ve beşinci, altıncı maddeler Adliye Encümeni'nin teklifi veçiyle aynen kabul ve heyet-i icraînin teklif ettiği yedinci maddenin tayyi tensip olundu. Mütakiben Adliye Encümeni'nin araya vaz edilen yedinci ve sekizinci madde aynen kabul edildikten sonra 15 dakika istirahat edilmek üzere celse nihayet verildi. Üçüncü celse. Birinci Reis Vekili Çelebi Efendi Hazretleri'nin taht riyasetinde üçüncü celse ba'de zeval saat 6'da inikad ederek içtimanın yarınki pazar, Perşembe günü ba'de zeval saat 2'ye talik edildiği ve ruzname müzakerenin zaptı sabık esası evrak vardı ve ruzname sabıkta müdevver layihayı kanuniyede ibaret bulunduğu bir tebliğ saat 6:05 geçe celse nihayet verildi. Mustafa Kemal Paşa Reis, Haydar Bey Katip, Cevdet Bey Katip. Reis Paşa. Zabıt hakkında bir şey söyleyecek var mı? Muvafık sadaları.
Efendim, İstanbul'dan mebus arkadaşlarımızdan Rüstem, Muhtar Beyler teşrif etmişlerdir. Meclis halinize takdim olur efendim. Teşekkür ederiz sadaları. Efendim, dün uçan tayyarelerimiz meclis halinize bir şey takdim etmiştir. Onu yok okuyacağız. Okundu. Suret, Büyük Millet Meclisi'nin zikıymet azayı muhteremesine selam ve ihtiramlar. Ankara 31 Mayıs 1336 Türk Tayyarecileri. Alkışlar, teşekkür ederiz. Allah muvaffakiyet ihsan etsin sadaları. Reis Paşa. Tensip buyurursanız memnuniyetimizi kendilerine ibla edelim. Hay hay sadaları. Katip Kütahya Mebusu Haydar Bey, Karahisar Sahip Mebusu Şükrü Bey'in heyet icraîn takrine cevabı onu okudu. Büyük Millet Meclisi Riyaseti Celilesine, Düveli İtilafiyye tarafından vakı olan işgal ve tecavüzatın tespitiyle protesto edilmesi hakkında Karahisar Sahip Mebusu Şükrü Bey'in Adliye Encümeni tarafından ilamen heyet icrayı havale olunan takriri mütalaa olundu ve teklif eden protestonun evvelce yapılmış olması hasebiyle mezkur takrir iadeten takdim kılındı. Ol bapta emrü ferman Hazreti Menlehül emrindir. 28 Mayıs 1336 Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Reisi. Reis Paşa. Bu protesto meselesi efendim evvelce yapılmıştı. <clears throat> Katip Haydar Bey, Katip Kütahya Mebusu Haydar Bey, Tokat Mebusu Rifat Bey'in takrir üzerine heyeti icraya gelen cevabı okudu. <clears throat> Büyük Millet Meclisi Riyaseti Celilesine, ticaret ve sair vesilelerle İstanbul'a gidip gelenlerin bazıları hakkında İstanbul'da neşredilmiş olan fetvaların Anadolu'ya getirilerek ahaliye tevzi edilmekte olmasından bahisle ahvalin inkişafına kadar İstanbul'a kimsenin bırakılmamasına dair Mebus Rifat ve Hamdi Beylerin müştereken vererek heyet icraiye havale buyurulan takriri mütalaa olunmuş ise de heyet icraiye vekillerince evvelce bu husus nazarı dikkate alınarak bir karar verilmiş olduğundan mezkur takrir iadeten takdim kılındı ol babta. Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Reisi. Reis Paşa. Tüccarana ait ve İstanbul'dan gelen yolculara getirdikleri fetvaların meni hakkında. Karar ne sadaları. Sureti mutlakada gelip gelmek men edilmemiştir. Fakat gidip gelenler hakkında takyidat lazimede bulunması icap edenlere tebliğ edilmiş ve bu hususta tedabir alınmıştır. Münasip efendim sadaları. Salih Efendi Erzurum mebusu. Hatta kuşlardan bile şüphelenmek icap eder. Katip Haydar Bey Kütahya mebusu. Umur-u Sıhhiye ve Muaveneti İçtimai Vekili tarafından teklif edilerek heyet-i icraiyece kabul edilen maddi kanuniyeye ait tezkereyi okuyorum. Büyük Millet Meclisi Riyaseti Celilesine numara 3. Umur-u Şeriye ve Muaveneti İçtimai Vekili tarafından teklif edilerek heyet icraiyece kabul edilen madde-i münferide-i kanuni ayası Büyük Millet Meclisi müzakere ve tasdik buyurulmak üzere Riyaseti Celilelerine takdim kılındı. Ol bapta emrü ferman Hazreti Menlehül emrindir. 29 Mayıs 1336 Mustafa Kemal Paşa Millet Meclisi Reisi.
Madde-i Münferide-i Kanun Layihası. Madde 1. Muhacirin Müdüriyeti Umumiyesi'nin dahiliye vekaletinden irtibatı fek ve sıhhiye ve muavenet-i içtimai vekaletine rapt olmuştur. Madde 2. Bu kanun icrasına dahiliye ve sıhhiye ve muavenet-i içtimaiye vekilleri memurdur. Reis Paşa. Dahiliye, muavenet-i içtimaiye encümenlerine havale edelim. Münasip münasip sadaları. Havale edildi efendim. Bitlis Valisi Hüseyin Hüsnü Paşa tarafından gelen telgraf okundu. Suret, Amali Milliye'nin muvaffakiyatı Bahire-i Mübeccelesinden olarak mudilat-ı umuru milleti tedbire başlayan Büyük Millet Meclisi'nin küşat ve içtimağını tesiden umumen memurin ve ahli memleketin iştirakiyle bugünkü cuma namazı mütakip mevludu mebevi kıraat ile füyuzat-ı kudriyet ayatı Cenab-ı Peygamberiden istifazaya ve istianeye müsarat ve bu suretlere meclisin alim ve azim idaresine muvaffakiyat-ı kamileye mazhariyetleri hakkında ediye-i mesure-i refi berigahı ahadiyet kırıklığı maruzdur. 30 Mayıs 1336 Bitlis Valisi Hüseyin Hüsnü. Cevap verelim sadaları. Cevaptan müstanidir sesleri. Abdülkadir Kemali Bey Kastamonu mebusu. Vazifelerini ifa etmişler. Trabzon mebusu Hüsrev Bey tarafından verilen takrir okundu. Suret. Büyük Millet Meclisi Riyasetine Mefsuh Osmanlı Meclisi Mebusan Reisi Reşit Hikmet Bey merhumun Müslüman terbiyesi ve Türk seciyesiyle büyüklülmesi muhtaç iki yavru terk ettiğini İstanbul'dayken öğrenmiş ve çocukların büyük vazifelerini tevdi olarak tamimi istikballeri için Hidemat-ı Vataniye faslından muavenette bulunması için o zaman Meclisi Mezkur Riyaseti bir takrir vermiş idim. İngilizlerin payitahtımızı işgal etmeleri ve milletin harimi ismeti olan Meclis Mebusan Dairesi'ne kadar tecavüzlerini ileri götürmeleri yüzünden bu baptaki maruz zaten mecliste okunamamıştı. Bugün milletimizin Büyük Millet Meclisi huzurunda milletin kadir şinaslığı talep eylemesi bir vazife-i milliye ve vicdani telakki ediyorum. Hüsrev Bey, Trabzon mebusu. Haşim Bey, Çorum mebusu. Bu meyanda Paşa Hazretleri Maslup Kemal Bey'in yavruları da unutulmamalı. Reis Paşa. Maliye Encümeni havale edelim. Celalettin Arif Bey, Erzurum mebusu. Yalnız efendim takrirde bir nokta vardır. Onun istirdaatını talep ediyorum. Mefsuh Meclis-i Mebusan diyorlar. Halbuki Meclis Aliniz İstanbul'daki meclisin mefsuhiyetini tanımıyor. Onun için tayyini talep ediyorum. Reis Paşa. Kendisini tasrih ettiririz. Maliye Encümeni havale edelim. Muavenet-i İçtimai Encümeni sesleri. Maliye ve Muavenet-i İçtimai Encümeni havale edelim. Haşim Bey, Çorum mebusu. Müsaade buyurursanız bir şey arz edeceğim. Celalettin Arif Beyefendi Hazretleri'nin buyurdukları gibi de değildir. Çünkü Büyük Millet Meclisi'ne iltihak ve azalık ünvanı ihraz etmişlerdir. Bu ünvanda bir fark vardır. Zannederim bendeniz bu surette tasih edilmesini rica edeceğim. Salih Efendi Erzurum mebusu. Mebusanın feshedildiğine dair bir şey yoktur. Gürültüler. Reis Paşa. Rica ederim sükût ediniz.
Büyük Millet Meclisi Riyasetine erkeğini millet uğrunda gayip etmiş yaşamak için büyük bir sefalet ve müşkülat içine yuvarlanan şüheda ailelerinin mahallelerine adilane, müdekkikane tahkikat istinat ettirmek şartıyla mazerette tebeyyün edenlerin sabık vergi borçlarından affı ve birkaç sene müddetiyle tekaliften istisnaları ve hatta efallerinden dolayı ailelerinin hiçbir kusur ve alakası olamayacağı bedihi olan eşhastan hıyanet vataniye kanununa tevfikan idam olunanların ailelerinin dahi aynı surette muamele ifasını teklif ederim. Hüsrev Bey, Trabzon Mebusu. Ret ret sadaları, Maliye Encümeni'nin sadaları. Reis Paşa. Müsaade buyurunuz efendim. Takrir nazara dikkate alanlar lütfen ellerini kaldırsınlar. Eller kalkar. Nazara dikkate alınmamıştır efendim. Salih Efendi, Erzurum Mebusu. Paşa Hazretleri takrir sahibi izahat versinler. Reis Paşa. Nazara itibar alınıyor mu? Hayır hayır sesi. Nazara itibarı alınmadı. Büyük Millet Meclisi Riyaseti Aliyesine, halk nazarında hükûmet-i milliyemizin kadir ve itibarını yükseltecek köylünün itimat ve teveccühünü kazandıracak vesaitin en mühimi jandarma olduğu cümlenizce malumdur. Etraflı tahkikatıma nazaran bugün jandarma neferinin muhassasatı maalesef kendisini köylüye bar olmaktan kurtaramıyor. Usul idaremiz ne kadar halkçılığa doğru inkişaf etse asayişi temin edecek, adalete vasıta olacak jandarma neferi bu vaziyette kaldıkça köylünün kendi hükümetini candan sevmesi güç olacaktır. Bugünkü yaşayışın nazara dikkate alarak gerek köylerden ve gerekse jandarmalardan icra eylediğim tetkikata nazaran piyade neferinin yemeği 50'şerden 1500, süveri neferinin ise 2500 kuruş muhassasat olması zaruridir. Saltanat-ı Milliye'nin esasını kuran Büyük Millet Meclisimizin bu bapta acilen bir karar ittihaz eylemesini teklif eylerim. Hüsrev Bey, Trabzon Mebusu. İzahat versinler sadaları, Maliye Encümeni'nin sadaları. Reis Paşa. Takrir sahibi burada yoktur. Nuri Efendi, Bolu Mebusu. İzahat haciyet yok efendim, dahiliye encümene havale edelim. Reis Paşa. Ne söylüyorsunuz? Sağdan bir mebus bey. Vaziyeti mahiyetimiz tavazu edinceye kadar nazar dikkate alınmasın. Bir mebus bey. Bütçemiz gelip vaziyeti maliyemiz tavazu edinceye kadar bu takrir nazar itibarı almamalı. Reis Paşa. O halde müsaade buyursanız R'ye koyalım efendim. Bu takrir nazarı dikkate alanlar lütfen ellerini kaldırsın. Eller kalkar. Nazarı dikkate alınmadı. Katip Haydar Bey, Kütahya Mebusu. Hüsrev Bey'in bir takriri daha var. Düğünler hakkında takriri okundu. Büyük Millet Meclisi Riyasetine köylümüz düğün yüzünden pek perişan oluyor. Saadet Ocağı diye kurulan aile düğün israfatı yüzünden borç içine kalıyor. Ailenin sonu sefalete varıyor. Köylüler hükûmet-i milliyemizden bu gibi israfın önüne geçecek evamirin istirdatını bekliyor. Ahiren anladığıma göre Bursa Valiliği kendiliğinden bu mühim derdi görmüş, vilayetin evamiri lazimi vermiştir. Fakat umumi bir derdi ihtimal olan bu hale karşı Büyük Millet Meclisi'nin bir karar vermesi pek lazımdır. Mesela kına gecesi, içkili, çalgılı davetler, cihaz asmak, teşhir etmek, düğün bohçaları, hediye takdimi, cihaz tedariki için mal ve mülk satmak, borç etmek, araba alayları gibi israfatın beni fukaranın rencide olmaması için vakti hali olanlara bile müsaade olunmaması, nikahın bir zarureti elime karşısında Erkeğin menkuhesini boşayamayacak kadar yüksek fahiş olmasına şer'an mesa verilmemesi için icabatın tevessül olmasını teklif eylerim. Hüsrev Bey, Trabzon Mebusu. Bu bapta ruzname var zaten sadaları. Reis Paşa. Takdiri nazarı dikkate alanlar lütfen ellerini kaldırsın. Alındı efendim. Basri Bey, Balıkesir Mebusu. Bu madde hakkında ayrıca kanun layihamız var. Reis Paşa. Buna merbut mudur? Basri Bey. Hayır efendim, ayrıca verilmiştir. Şeriye Encümeni sadaları. Reis Paşa. Bu takririn şeriye ve dahili encümenlerine havale edilmesini arzu ediyor musunuz? Hay hay sadaları. Pekala, havale edildi. Mevadd-ı kanuniye teklif ediyorlar. O doğru esesi. Efendim, dün temyiz heyeti teşkiline dair kanun layihası müzakeresi madde madde bitmişti. Şimdi tensip buyurursanız heyet-i ummiyesinin müzakeresini yapalım, heyet-i ummiyesini reye koyalım. Abdullah Azmi Efendi, Eskişehir Mebusu. Bir defa müzakereyle iktifa edilmesi meclise tekerrür etmiş midir? Reis Paşa, tensip buyursanız heyet umumiyesini nazara dikkate alacağız. Muvafık sada sesleri. Temyiz heyeti teşkiline dair dün kabul edilen mevattan heyet umumiyesini reye varz ediyorum. Kabul edildi. Reis Paşa, memuri muhakematı hakkında kanun layihası müzakere edeceğiz. Necati Bey, Erzurum Mebusu. Bendeniz Dahiliye Vekaleti namına bazı şeyler arz etmek isterim efendim. Memuri muhakematı hakkındaki kanun layihası Adliye Encümenince ve Dahiliye Encümenince tetkik edilmiş ve ayrı ayrı layiha yapılmıştır. Dahiliye Vekaletince bunun hakkında bazı hususat takarrür etmiş ve tespit edilmiştir. Onu da ayrıca kanun layihası halinde meclise teklif edecektir. Binaenaleyh bu kanun layihasının tehirini icra vekilleri namına teklif ederim. Refik Şevket Bey, Saruhan Mebusu. Bu kanun tanzimini Dahiliye Vekaleti doğrudan doğruya Dahiliye Encümeni müracaatla talep etmiştir. Dahiliye Encümeni Dahiliye Vekaleti'nin bu talebini esas ittihaz ederek bir teklifte bulunmuştur. Yani Dahiliye Vekaleti bir teklif kanunide bulunmamış, Dahiliye Encümeni'ne müracaat etmiş, Heyet-i Aliyemizin encümenin mazbatası geldi ve geldikten sonra yine Heyet-i Muhtereme'nin kararıyla bir defa daha Dahiliye Vekilinin huzurunda Adliye Encümeni'nde bu kanun müzakeresi tensip edildi. Binaenaleyh Adliye Encümeni'nin yapmış olduğu teklif Heyet-i Muhtereme'nin kararıyla Dahiliye Vekaleti huzurunda yapmış olduğu tekliftir. Nitekim şimdi kürsüden inen arkadaşımız Necati Bey de Dahiliye Vekili namına hazır bulunarak mütalaatta bulunmuş ve onun huzurunda tanzim olmuştur. Dahiliye Vekaleti evvela vazife ve şekli kanuniyi encümenden istemek saniyen adliye encümende vazifeler bir zat bulundurmak suretiyle fikrini dermiyan etmek vazifeyi esasesini ifa etmiştir. Zannetmem ki başka mütalaa dermiyan lüzum kalmış olsun. Zaten dahiliye encümeni yazdığı teklifinde meclis mesele çoğalıyor, tesri lazım diyordu. Meselenin zaten bidayeten halledilmiş olması ve süretin lüzumu noktayı nazarından bendeniz heyet-i icraiye vekilinin gelip burada kendi mütalaatını bildirmesi lazımdır fikrindeyim ve encümende bu fikirde efendim. Bir Mebus Bey, doğru. Doktor Suat Bey, Kastamonu Mebusu. Efendim, Refik Şevket Bey'in beyanatına nazaran encümenlerde cereyan eden safhalarda dahiliye nezareti müzakeratına iştirak etmiştir. Ve buna istinaden diyorlar ki bu bir diyecekleri olmaması lazımdır. Madem ki onun takdiri dahiliye icra vekiline aittir, madem ki kendileri hükümet namına bir iki gün sonra kalmasını teklif ediyorlar, kabul edilmesi ve kendi huzurlarında icra münakaşa edilmesi lazımdır.
Necati Bey, Erzurum Mebusu. Memurin muhakematı hakkındaki kanun layihası her ne kadar adliye ve dahiliye encümenlerinden ayrı ayrı yapılmış ise de ikisinin arasındaki olan büyük mübayenet hasebiyle dahiliye nezareti uzun uzadıya düşünüp ayrıca bir teklifi kanuni yapmak selahiyetine haizdir. Binaenaleyh bu surette bir iki gün sonra tehirimi dahiliye vekaleti namına tekrar teklif ediyorum. Reis Paşa. Bu teklifi kabul edenler lütfen ellerini kaldırsınlar. Kabul sadaları. Müzakere tehir edilmiş efendim. Cumartesi günü öğleden sonra her vakitki saatte içtima etmek üzere celseyi tatil ediyorum. İçtima saat 6'da nihayet verildi.